Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Fortnite 1. bölümü çekiyoruz ve yanımda Yunus Emre var. Nasılsın Yunus Emre?
İyiyim kanka, sen nasılsın?
Ben deyim kanka. Arkadaşlar eğer bu videoya 7 like gelirse bir sonraki video hemen yarın gelecek. O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Şuraya inelim.
Arkadaşlar hemen reklamı yapayım. Benim kanalıma da gidebilirsiniz. Adı YunusEmrePalan. Aşağıdaki linki koyarsın kanka sen, değil mi?
Hı hı.
Koy bir zahmet. Allah Allah.
Bir de arkadaşlar dün çok güzel bir bölüm çektik. Siz ona da like atın.
Ha, Box PvP çektik kanka, ben anlatayım. Box PvP çektik. 50'si Ömer'in kanalında, 50'si benim kanalımda.
Ama 87'de bitti maalesef, bilmiyorum. Oyun bizde attı.
Evet. Oyunun bug'ı işte.
Kanka şu eve gidelim.
Tamam. Planör'ü ben bayağı sevdim ya.
108. Kanka bir tane daha demin çiftle girdiydim maç birisiyle.
Harbi. Hı.
Bayılmış arkadaş, ondan sonra bana şey diyor. Şu tarafta şeyin Tumor'un hani şey var ya. Onu var diyor.
Böyle. Hiçbir şey anlamadım.
Al kanka bunu al.
Kanka yok. Ben bilemiyorum.
Al bir tane de şundan atayım. İç. Gel fondip de basacağım.
Tamam.
Fondip de basacağım.
Yuh artık yani. Ama
Bunu da alalım.
90 değil mi sen?
Kanka silah kullanmayacaksan alabilirim.
Yok, mermi buldum. Sende var mı silah? Ben bunu çok iyi kullanıyorum.
Ben AR'yi buldum.
Oo, bir sürü bu silah mermisini buldum la. Silah ararken mermi.
Kanka mermi versene, mermi. Scar mermisi. Varsa eğer.
14 tane var, al hepsini attım, al.
Ben de çünkü yeşil Scar var da.
Kanka.
Ne?
Dumanı gördün mü?
Evet gördüm ama gitmeyelim.
Gidelim.
Kanka tamam. Şuradan hemen hızlı şeyi al. Arabayı al.
Tamam.
Porsche'mizi al. Gidelim.
Ben benzin bidonu aldım kanka.
Al kanka gel al. Mavi AR.
Pompalı var bir de tamam.
Kanka mavi AR.
Aynen.
Yeşil AR pardon.
Ha, onu bana. Ver sonra sen al.
Al. Al al al. Al.
Sende var mı?
Bende var. Mermisini de attım 42 tane.
Tamam yeter.
Ben süreyim. Deposu kaç? Deposunu doldur bir tane. Depo doldur. Depoyu doldursan.
Doldurayım.
Doldur.
Bekle bekle bekle. Bekle. Hareket etme. İzleyeyim buradan, izlerim bir yanında.
Ama şunu da yüzleyeyim.
Kanka hani aşure var ya.
Hah, yüzledim. Hadi.
Kanka şurada yapı yap bize, yapı yap, yapı yap. Yapı yap.
Tamam git git.
Hah tamam.
Dedim ya.
Hah tamam.
Yapayım. Allah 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 Allah.
Dalayım mı direkt?
Burayı basmışlar ya. Ben de gelemiyorum.
İyi bakalım da.
Bir uzaylı silah var.
İn ya.
Ya abi almışlar burayı.
İlk güne of.
Ben uzaylı silah aldım kanka.
Ne? Başka var mı lazer silah?
Uzaylı silah aldım. Yok.
Bari şunu patlatalım da. Yapan patlatacağım. Adam var.
Patlatma, patlatma içinden. Ha, içindekileri at.
Adam var herhalde.
Nerede? Kanka benim kopyam var.
Nasıl ya? Ya of.
Ana havada.
Ne?
Ana. Havada.
Ha onu fark ettim işte, niye kırılmadı?
He.
Gel ya arabaya bin de güzel yerlere gidelim.
Kanka uzaylı silahım var hepinizi.
Tamam. Nereye gidelim? Teşkilat değil.
Nerede?
Kanka şuradaki uçağa gidelim bir de.
Kanka tamam gidelim.
Yapı yapacağım full. Yapı yap. Yapı yap.
Almışlardır ya. Tamam.
Hadi hadi. Yap.
Yapım yok ki.
Yok mu?
Yapım bitti.
Sen sür, sen sür, sen sür. Sen sür. Sür.
Bak.
Kanka, kanka batıyor.
Aa, yap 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 yap. Sağa doğru. Yap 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 yap.
Kanka ne yapıyorsun?
Hayır. Aa.
Kanka hadi. Hadi devam et. Devam et.
Bende gözükmüyor. Göremiyorum. Yap yap.
Ya kanka devam et ya.
Hayır. Kanka.
Devam et.
Gideriz gideriz. Patlattım. Allah. Tamam. <laughs>
Battı mı? Balık var, balığı al sen.
Kanka uzaylı silah var gel. Aa drone. Drone.
Hani?
Drone var.
Drone nerede?
Düşürdüm kanka.
Ne çıktı?
Al uzaylı silahı. Dur uzağımdaydı bakayım.
Bana getirsene, bana getirsene, bana getirsene.
Tamam git. Ya kanka envanterimde yer yok. Drone. Hiçbir şey.
Kanka mavi ağrıyı buldum.
Bana versene onu. Benim yeşil vardı. Kanka benim envanterimde yer yok ki.
Benim de yeşil var. Şunu buldum.
Neyse pompalıyla değiştireyim.
Aha, daha şey uçağı açmamışlar, uçağı açmamışlar. Uçaktaki dronları açmamışlar.
Ha?
İşaretlediğim. Ben gidiyorum onlara.
Bekle. Tamam git.
Ya bana da ver bir şeyler ama.
Ben sana gel dedim. Sen nereye gidiyorsun ki? Aha.
Sana silah alıyorum bak ya.
Adam var. Adam var.
Oğlum sana silah almaya geliyorum ben.
Adam var. Her ne?
Ben sana silah getiriyorum diyorsun ki nereye gittin sanıyorsun.
Kanka bir tane daha 33 yedi. Kanka canaz öldürdüm kanka. Kanka.
Ya bekle.
Çıkmamış. Mavi are. Mavi are.
Bana ver bana. Sana uzaylı silah getiriyorum diyorum ki.
Ben de uzaylı silah var.
Yani neredesin sen?
Uzaylı silah var. Sen niye getiriyorsun ki?
Ya hani ya ben 2 saat oraya boşuna mı gittim?
Aa, mavi are. Kanka şunu alabilirsin. Şunu var. Bir sürü silah.
Bana ver onu, bana ne ya?
Kanka bir sürü silah var burada.
Dans bombası benim ha.
Ha? Tamam, dans bombası senin.
Mavi areyi aldım ben.
Tamam.
Drone ne çıktı?
Drone mu? Çıktı mı?
Hiçbir şey çıkmadı mı? Çıkmadı mı gerçekten hiçbir şey ya?
Abi hepsini almışlar ya.
Ah.
Al yüklü var.
Benim vurduğum drone da
Kanka şuraları kır da belki drone falan düşmüştür.
yok ya ben...
Lan ha.
Kanka! Ha tamam, oyun sohbetindeymişiz. Tamam. Kanka. Bizi bekliyor. Benim yapım yok. 10 tane demir var o kadar. Şu ağacı indirelim gel. Kanka bu ne demek?
Kim bekliyor?
Burası. Bizi bekliyor.
Aha kanka kanka kanka.
Ne?
Adam var sandım.
Balık balık.
Patlatayım mı kanka orayı bir?
Hayır patlatma, yukarı çıkacağız. Hayır sakın.
Yapın var mı yapın?
Ya patlatma.
Yapın var mı?
Yok gel buradan çıkalım. 10 tane demir var o kadar. Gel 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 gel. Çıktım kanka ben.
Tamam.
Orada zaten yapı kasarız ya. Ana! Kanka! Kanka adam!
Ne? İşaretle. Kır al kanka altını.
Altını kır, altını kır. Düştü.
Hani? Nerede şu an?
Bilmiyorum. Düştü mü de bilmiyorum.
Oo kanka bunlar ne?
Onu dedim işte, oraya gidelim mi?
İçerideyim.
Çabuk çabuk çabuk. Kanka cam cam cam.
Kanka al kit var. Her şeyimi bıraktım.
Şunun içinde.
Sandık var.
Kanka al.
Kanka pompalı al, sen bunu al.
Tamam dur dur dur. Hayır hayır. Benim gerek yok bana pompalı. Ya da ver ya. Ya da verme.
Al.
Ya da
Benim var, benim mavi şeyim var.
iyi o zaman seri taramalıyı bırakalım mı?
Adam adam.
Kanka bir dur.
Aha.
Ben de dedim senden mi geliyor ses?
Adam kim?
Kanka sen çok az.
Aldım.
Lan beni kaldır.
Oo. Oo, go go.
Çabuk kanka beni kaldır.
Dur balık yiyeyim.
Ya beni kaldırsana çocuk.
Balık yiyeyim balık. Kanka dur balık yiyeyim.
Benim balığına da. Ye. Muz.
Balık yiyeyim.
Ye çabuk muzu da ye. Adam geldi. Muzu da ye. Çabuk. Kaldır beni, kaldır beni kaldır.
Tamam bir dakika dur şunları da içeyim.
Ya beni kaldır.
Adam gelecek dur bekle.
Ya. Abicim beni kaldırsana.
Tamam kaldırıyorum kanka.
Al geldi adam işte.
Oo, tamam.
Kaldır beni.
Dur bir dakika ya sen şurayı çekil.
Ya, ya ne yapıyorsun?
Tamam gel. <laughs> Kiti bastın mı?
Bastım.
Aferin iyi şey yemişsin.
Ya abicim niye beni kaldırmıyorsun? Adamlar bakıyor bize şimdi ya.
Al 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 al. Mavi yüklü.
Ya yüklü ben kullanamıyorum, anlamıyorum onu çocuk.
Al o zaman. Al.
Kanka şurada adamlar var.
Kanka çatışmalı pompalı var. Abi şunu alsana.
Kanka şurada adamlar var adam. Kanka kaç.
Kanka yok kaçma abi be.
Canımı görmüyor mu benim?
Abi sen ne? Oo bir şey atıyorlar.
Abi senin canın iyi. 32 çaktım.
Kanka düşürdüm bir kişiyi, bir kişiyi düşürdüm.
İki kere arda arda 32 çaktım.
Bir kişiyi düşürdüm.
40.
Kanka kır.
Uzaylı silahıyla.
Kanka gitmemiz gerek oraya. Oraya bir şekilde gitmemiz gerek.
Hayır. Hayır canımı görmüyor musun? Dur tepede şey olabilir. <gasps> Öleceğiz. Ben öldüm. Kanka nereye gidiyorsun?
Kanka onlara git. Alan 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 alan. Kır şurayı.
Diyorum ya.
Kaç kanka kaç. Kaç kanka kaç.
Ben kaçarım. Sen kaçarsın, ben kaçamam. Kanka arabayı al gel.
Araba nerede?
Şey işte öldüm. Şey yani o küçük şeydi. Anlamıyor musun?
Kanka alamayacağım. Kanka alamayacağım.
Beni
Kanka alamayacağım seni.
taşı. Ne?
Taşıyamam. Taşıyamam.
Taşısan gene aynı hız.
Bakayım mı?
Ya. Hı?
Pardon. Bir dakika. Hah, tamam.
Abicim sen elleme elleme, tamam mı? Öldün ki. 2-2 gidiyor canın. Yok benim canım 2-2 gidiyor.
Bir.
Kamp ateşi, kamp ateşi, kamp ateşini aç. Beni at, beni at. Kartıma
Of. Kanka şunu bir daha yakayım. Ya bir
yak yak, daha seri yak, seri yak.
Kanka yakamıyorum.
Yak aynen.
Yakamıyorum. Odun gerekiyor.
Aa, tamam, koş koş koş.
2-2 yiyorum ya. Tam ucunda falan yetişeceğim herhalde.
İleri öldü diye. Ya yetişirsin bence. Abi. Kanka o senin şeyin vallahi yani. Aa.
Aha.
Aa.
Aha. Ah.
Niye onu önceden koymadın?
Bilmiyordum. Neyse arkadaşlar, ikinci partta görüşmek üzere. Bay bay. Buralar kesilecek kanka.
Burayı kes. Hı. Abi bak beni tutuyorsun geri atıyor. Sonra geri geliyor. Yoksa yetişirdin. Ya o zıplangaç şeyi varsa niye önceden koymuyorsun deli?
Deli deli limonu.
Sen delisin ya.
Deliyim daha.
Deli çocuksun sen, deli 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 deli. Deli. Deli li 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 li.
Yapmam.
Bunu da ya. Ben nasıl bir şarkı yapsam kanal şarkı. En çok onlar izleniyor çünkü. Adam çıkıyor bir daha izliyor seversin. Kanka sese gelip biliyor musun?
Evet arkadaşlar, ikinci partta devam ediyoruz. Uçuyorum.
Götürüyorum. Allah aşkına ha. Allah aşkına.
Kanka uzak olduğu için kimse atlamayacak bence Dom'un diyarına. O yüzden ne yapıyoruz? Tak dişi bitirişi.
Allah.
Atla.
Tak fişi bitiriş at fişi.
Tak dişi. Tamam. 30 saniye boyunca söyleme de telif yemeyelim.
Sende hangi planör var?
Marvel.
Bende de. Ben sevdim onu ya. Şöyle teknoloji.
Aç şeyi.
Kanka şu adamları atlayalım mı ya? Robot.
Hayır.
Bir kere oraya atlayalım ama sonra.
Tamam. Senin videonda atlarız.
Doğumun evini işaretleyeceğim ben. Tamam.
Hangi ev?
Arkadaşlar bu arada şimdiki videoyu izleyeceksiniz. Ondan sonra biz bir kendi kanalıma, yani benim kanalıma video çekeceğiz bir de. Hem Ömer'e hem bana.
Ha bu arada arkadaşlar duyuru yapayım.
Hangi?
Akşam bugün saat 8'de canlı yayınımız var. Uncharted oynayacağız Ömer'le birlikte.
Aynen.
Saat bakın Ağustos'un 2020 Ağustos'un cumartesi akşamı.
Evet arkadaşlar.
Ya olmadı.
İkinci partta devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar Uncharted bugün akşam, yani kaç Ağustos'tu bugün?
Kanka doğumun diyarı ama. Kanka o video ne zaman yayınlanacak bilmiyoruz. Arkadaşlar ben şöyle anlatayım. Ben o hatayı yaşamıştım çünkü. Ömer daha yeni yayın yapmaya falan başladı. Bu akşam yani Ağustos'un 2020 Ağustos Cumartesi gününün akşam 8'de Uncharted The Collection'ın birinci bölümüyle canlı yayın yapacağız Ömer'le birlikte. Aynı dünyada olamayız. Çevrimiçi oyun yok Uncharted'da ama şey yapacağız yani.
Aynen arkadaşlar. Ayrı kanallarda olacak.
Yani aynı şeylerde ama konuşarak, kanka bak bu bulmaca böyleymiş falan. Öyle konuşarak gideceğiz. Devamını isterseniz video olarak da yayın olarak da devam edebiliriz. İsterseniz her cumartesi akşamları da böyle ya da cuma akşamları yayın yaparken Uncharted oynayabiliriz. Siz yorumlara yazın yeter.
Nereye kanka, nereye gidiyoruz?
Kanka Doom'un evine atlama.
Hangi ev o zaman?
Şuraya atla. Şu Doom'un evi. Şuraya.
Buraya mı?
Şuraya. Onun özel güçleri var çünkü.
Sen de oraya gel. Doom'un mu?
Bak adam oraya atladı şimdi ölecek. Biz de onu öldüreceğiz. Doom, hani özel güç vardı ya, yeşil bir şey falan atıyordu.
Doom şu an içeride mi?
O Doom'da işte.
Hı hı. Tamam onu biliyorum da Doom şu an içeride mi?
Doktor. Ne? Evet.
Doom içeride mi? Tamam.
Boss o.
Bot deme, tamam. Sen de atla.
Geldim ya.
Arkamda mısın? Kanka aç.
Buradayım ben.
Aç şurayı. Ya bir git ya. Kır ya. Al onu sen.
Hehe. Al. Dur tabancayı da ben alayım.
Al dur bekle.
Kanka. İkimiz de aynı anda şey. Adam yorum da içiyor. Ayıp ayıp.
Kanka silahım yok.
Yanım çekti ya lan.
Silah düzgün silahım yok.
Durma durma.
Sadece
Bende de yok.
tabanca. Saldıralım hadi üstümüzü değiştirip. Geç.
Kanka bir dakika ben geliyorum.
Tamam. Ben şeyin işi çıktı. Annesi veya ablası çağırdı. Gelecek o 5. Bir dakika sonra gelir. Şu an hareket etmiyor Emre.
Neyse arkadaşlar, ben tek başıma gideceğim Doom'un evine. Doom'u alacağım. Emre'ye de hiçbir şey vermeyeceğim. Ben bu arada ilk defa giriyorum arkadaşlar. Herhalde Doom'u öldürmüşler arkadaşlar. Doom yok arkadaşlar ya, almışlar herhalde. Kasayı açmışlar mı acaba? İnşallah aşağıdadır yani. Öyle ümit ediyorum. Doom'u almışlar arkadaşlar ya. Da çoğu şeyi bırakmışlar bizim için diye.
Tamam. Kanka. Kanka. Yok arkadaşlar, daha gelmemiş. Gelene kadar biz de iyi loot'umuzu yaparız. Ona da hiçbir şey bırakmayız. Abicim alan dışı olacak şimdi ya. Şunu işaretleyelim. Şunu işaretleyelim. Tamam. Oho, alan dışı oldu. Şimdi ne yapacak o? Onlar ne ya? Scar'dan daha güçlü arkadaşlar ya.
Kanka geldim.
Kanka ben sana Scar falan, gel yanıma gel. Doom'u öldürmüşler ama.
Gel. Kanka uzun sürdü biraz ya, değil mi?
Aynen aynen. Ben oraları kesmeyeceğim. Ben çünkü loot falan yaptım. Yanıma gel.
Tamam.
Yanımda çok iyi şeyler var.
Kanka kasayı açtın mı sen?
Kanka açmadım ama Doom'u öldürmüşler işte bak ya.
Öldürdün mü beni?
Yanıma geldin mi? Kasada bir sürü şey var. Mavi AR'dir. Ondan sonra çatışmalı pompalıdır. Bak benim ne silahlarım var.
Tamam.
Göstereyim mi? Dur. Alma ama.
Tamam tamam. Tamam tamam, al sen al.
Dur.
Bana benimdekiler yeter.
Gel gel. Daha şey kasaya gir. Kasaya sen.
Kasa açık mı ki?
Evet, ben kasada da buldum.
Aa. Kanka fondip var. Gel.
Kanka fondip bende 6 tane fondip var.
Bende 2 tane gel. Abi kasayı almışlar ya. Fondip burada da var. O dürbünlü mavi şey var.
Tamam sen bas, bende var. Kanka gel.
Süper.
Kanka burada bir sürü şey var. Mavi AR işte. Her şey var. İstediğini al buradan.
Şunu alayım. Tamam.
Kanka bir tane fondip bas. Bir tane fondip bas.
Kanka ama bende bir tane kaldı ya. Onu da bastım çünkü yani şeydi de. Onun yerine ben şeyleri alacağım.
6 tane var. Kanka 6 tane bende şey var. Fondip var.
Kanka medikit bana verebilirsin. 6 tane kalkanım var. 2 tane medikit.
Medkit şurada da vardı. Aha şurada.
Ben taşıyayım onları ya.
Üst kat orada değil lan. Ha orada.
Büyük ihtimal ölmüşümdür, alan gelmiştir diye düşündüm. Şaşırdım bayağı.
Ben seni korudum hep. Yanında falan durdum. Ya şaka yaptım, yanında durmadım.
Sen biliyor musun?
Oho. Kanka.
Sen biliyor musun?
Efendim?
Aferin Ömer'e. Hangi gir. Ben dürbünle bakıyorum.
Peki ya.
Aferin Ömer'e. Gir Doom'un eşyalarını aldın mı?
Alamadım, orada adam var, gördün mü? Orada adam var.
İn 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 in.
Hem de şeyi almışlar, Doom'u almışlar onlar.
Doom'u almışlar. Seri taramalı gir. Kanka canım çok az, canım çok az. Canı gıdım gıdım.
Of of abi nasıl saldırdılar ya.
Ya abi senin gibi ben abi bilmiyorum oynamayı, hadi gir.
Neyse arkadaşlar. Bizden de bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Ah, bir dakika arkadaşlar.
Görüşmek üzere.